Sevgili Tolga Özbek'le birlikte biraz değerlendirelim istiyorum. Havacılıktaki son gelişmeleri, Airbus'un ortaya koyduğu performansı nasıl görmek lazım? Bu şimdi elimizde de bir rapor var.
Evet.
2023'ün finansal raporu. Burada en çarpıcı nedir? Dikkat çeken ne oldu senin açından?
Ciro'ya bakınca 65.4 milyon euro, milyar, milyon milyarlar karışıyor.
Evet.
Milyar euro deyince bunun ne kadar acaba Türk Hava Yolları'nın 355 uçaklık siparişi herhalde ciddi bir <laughs> katkıda bulundu.
Türk Hava Yolları'nın siparişi değil mi? Blok olarak en büyük siparişlerden bir tanesi oldu şu ana kadar.
En büyüklerden bir tanesi. Muhtemel önümüzdeki aylar içerisinde ben Boeing'e de ciddi bir miktarda verileceğini tahmin ediyorum. Yani valla geniş gövdede 787 olur diye tahmin ediyorum.
Hangi tipler olabilir? Geniş gövde.
Muhtemel 777X, yani 777'nin 300 ER'ın yerini alacak 8-9 serisinden de olabilir.